Gördüğünüz gibi param para çok. Hatta bayağı çok para biriktirdim. Öyle hemen gidelim. Bir tane tır vardı. Onu alacaktık. Hemen geliyoruz bir dakika. Bu değil. Değil. Ve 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 bu. Bu arkadaşlar nasıl? Satın alıyorum. Aldım. Bir de size bir tane daha da sürprizim var. Hatta iki sürprizim var. Bastık abi. Trev Mercedes. Burada on altı. Nasıl Mercedes-Benz Travego on altı. Nasıl arkadaşlar? Bu da güzel. Daha bitmedi. Şu arabayı ama alalım ilk önce. İlk önce bu arabayı alalım. Abi araba mükemmel. Boya ne yapak ya? Boya nasıl gider? Hmm, siyah nasıl? Oy siyah güzel bak. Yok bir de. Ee, şu. Yok, uğraşmayak. Bence hiç uğraşmayak. Çok güzel. Mükemmel araba. Şimdi şunu seçelim. Seçtik mi? Seçtik. Şimdi ve en iyi yere geldik ve nere bura? Kastamonu. Kastamonu'yu aldık. Kastamonu'yu aldık arkadaşlar. Kastamonu. Şöyle hemen biletlerimizi ayarladık. Tabii ben gideceğim. Şu beş dakikalık şeyi yapayım. Geliyorum arkadaşlar. Ya da yok. Şey yapmayayım. Bir tane sürek gideriz zaten. Ama ben şu beş dakikayı hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an seferimize gitmek bulunmaktayız. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. otuz ay otuz abone olursak eğer size bir sürprizim var ve abi bir dakika. Arabaya çek. Bir dakika. Şöyle. Ben yükselteceğiz ha. Koltuk ayarlarını yaparım ilk önce.
Hı. Yok, birazcık üst. Şöyle. Birazcık şöyle. Birazcık alt. Evet. Yeni arabamız. Abi mükemmel duruyor. Dur şunu park etmeden. Şöyle dursun. Koltuk ayarını değiştireceğim. Şöyle. Hı.
Sayın yolcularımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hemen şöyle.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Hemen atla diyeceğim. Gidelim. otuz altı yolcu.
Rota oluşturuldu.
Şöyle. Klimayı hemen açıyorum. V C yok be aga. V C yok. V C olsaydı iyi olurdu ya. Ama şu içindeki şeyler var ya. Turuncu turuncu. Onlar mükemmel. Arkadaşlar bu arabayı almak için iki gündür uğraşıyorum ben. İki iki. İki gündür bayağı para kasıyorum. Sabah akşam demeden. Ödevlerimi yaptım. Şimdi daha yeni kayıta başladım. Yani sizin için her şeyi yapıyorum. Arkadaşlar niyeyse hep video dışı alıyoruz. Artık video dışı almayacağım. Almamaya daha çok önemleyeceğim. İnşallah bir daha almam. İnşallah. Birazcık dıştan çekelim. Şöyle. Dur toslayacağız şimdi. Heh. Bence beyaz renk her araca yakışıyor. Hmm, gidiyoruz.
Sol sinyallere bakalım. Oy. Hayır. Önümde arabam var. Az. Ne bileti pahalı lan? yirmi üç yaptık. yirmi üç yaptık arkadaşlar. Pahalı diyor biletlere. Allah. Deli lan bu. Para veresi yok herhalde. Beleşe giresi var. Hı. Oğlum, içi mükemmel arabanın. Seni sollayayım hele. Sollayayım hele seni. Tamam. doksanla yirmi diyor. Ben seksen üçle girdim. Arkadaşlar bugün Musa ile beraber e, video çekeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum ama güzel olur. Akşamleyin paylaşacağım bu videoyu. Ya da bir gün, bugün hemen şimdi paylaşırım belki. Yani şu an bir saat kırk dakikamız var. kırk dakikalık video. Çok iyi olur değil mi? İyi olur, iyi. Bir bu arabayı deneriz. Zonguldak, bir de Kastamonu, bir de Mercedes'i deneriz. Önümüzdeki bir de arabayı alırız. Tamam. Ondan sonra biter. Yani yedinci bölümden beş tane arabam var. Size nasıl bence? Otobüs çok rahat değil. Ama yine de abi sen deli misin lan? Sen delisin. Konfor iki. Konfor iki gerçek diyorum. Hatta e, şunu bitirelim bakarız. Ya siz de gördünüz aracı alırken. Ben ikinci el hep bakıyorum bak. Hep, hep ikinci el full bakıyorum. Ama bu arabayı satarım büyük ihtimal. Bundan bir tane daha da alırım. Böyle bayağı düşüyor. Bundan bir tane daha da alırım. Bunun bir tanesini satarım. Bir tanesi çöpte kalır. Ya da hiç satmam. Benim hiç satasım yok çünkü. Gidiyoruz, gidiyoruz. doksan üç kilometremiz kalmış. Tamam. Sizce bu araba nasıl? Yorumlara bekliyorum. Mola yapalım ilk önce şurada. Acıkmışlar. Dur.
Şöyle. Şöyle. Kapınıza Mercedes, Mercedes, ya Mercedes gel lan. Kapınıza Mercedes gel lan lan. Hem de dev gibi.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yirmi dakika araç molası vermiştir.
Yolcular meyman.
Mola bitiminde yerlerinizi almanızı önemli rica ederiz.
Lan. Hemen açıyorum map'i. Çekmiyor ki. Hı. Hadi abla iki saat yürüyün. Yürümüyorsunuz. Bence araba güzel arkadaşlar. Yoluma bekliyorum.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Evet, beş dakika sonra.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şöyle. Bak bak. Bak eli görüyorsunuz mu orada? Eli gördünüz mü? Vitesi çekmek için yapıyor. Diğer Mercedes aracını da şimdi görürsünüz. Gidelim. Benzin almaya gerek yok ama benzini bu da çok yakıyor işte. Benzin bu da çok yakıyor.
Sağdan çıkın.
Sadece bir kere çarptım. Ama iyi. Gidiyoruz. Öyle dönelim. İyice gidelim. Bence şey yapak ya. Ee, aynen bence de tamam tamam yok bir şey. Ben bu arabayı en az bak bir ay sonra bir ay sonra ben bu arabayı satarım. Ciddi diyorum. Belki satarım, belki satmam. Büyük ihtimal satmam da yani. Satmam inşallah, satmam. Satmayayım da mis gibi araba işte.
Bir de bana bir ülke çıktı. Hani on üç yok, on üç bayağı ileride. Bir yerde on on birden bir yerde ül-, ülke ala-, ülke var. Ülke alacaksınız diyor. Ben de bastım. Bir tane okuyamadım, bir tane ülke çıktı. Okuyamadı dedim. Değişik biraz ülke. Lan zaten geldik geldik. Neyine bakacaksın kız? Allah.
Varış noktasına ulaştık.
Zaten geldik. Neye bakacaksın? Allah. Bakın. Kastamonu'da oturanlar otogar böyle mi? Bakın bakayım. Otogar böyle mi? Var ki her şey var lan. Şöyle yanaştıralım. Ay be, benim yanımda bir tane otobüs var. Tamam. Hı. İyi bitirdik. Aynen. Bakın sekiz yedi yüz altmış yedi lira vermeyecek. Ben lobiye gidip geliyorum. Çünkü reklam atacaklığımı biliyorum arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar ben geldim ana lobiye. Şimdi bu ne? Hmm, bakayım.
Ne yapıyorsun, yine video mu çekiyor?
Hmm. Eh, geldim arkadaşlar. Bu ne? Bunu geç. He, geliyorum, bekleyin. Heh, burada. Hepsine baktım. Hepsi yüz altın. yüz altının altı yok bak. altı. Bir dakika ülkeye bakacağım. Seç bir. Ya bir dakika bakayım ya. Bakayım bir bakayım ülkeye ya. Aga iki ofisi neresi? Aga ben nerelere alırım nelere yani. Şimdi sen de manyak mısın nesin? Hmm. Allah Allah, sen bana hediye mi vereceksin? Uy seni yesinler, uy seni yesinler. Neyse arkadaşlar, bay bay.